Maaşta tarih farkı oluşuyor. Bu bir sorun demişsiniz.
Evet.
Neden?
Bu sorunu ilk biz ortaya koymuştuk. Hani bir sorun olarak koymamıştık ama bir sorun haline geldi. Ee, niye? Çünkü iki bin yirmi dörtte emekli dilekçesi veren birisi, iki bin yirmi beşte emekli dilekçesi veren birisine göre yüzde otuz daha fazla maaş alacak dedik. Bunu da hı hı. evirdiler, çevirdiler. Bütün emeklilerin maaşı iki bin yirmi beşte yüzde otuz düşürülüyormuş yalanıyla ortalığa yaydılar. Böyle bir şey yok. Bir kere onu e, defalarca anlatmaya çalıştım. Kimsenin kimsenin maaşını düşürmeye hakkı da yok. Öyle bir şey de yok yani. Öyle bir şey de mümkün değil.
Yasal değil.
Yasal değil yani, emeklinin maaşının düşmesi diye bir şey söz konusu olamaz. Sadece sizin emekli maaşınız iki bin yirmi dörtte hesaplanıyor, iki bin yirmi beşte de hesaplanıyor. Güncelleme katsayısı iki bin yirmi dörtte daha yüksek çıkıyor. Çünkü enflasyon yüksekti, yapılan zamlar yüksekti. Şimdi enflasyon düşüyor, güncelleme katsayısı düşüyor. Bu sorunu biz ortaya koyduk ve insanlar da hura iki bin yirmi dörtte emekli olayım diye bayağı bir başvuruda olmuş. Çözüm önerimiz şu. Aslında bu kargaşanın daha önce iki bin on yedide de yaşanmıştı. Yaşanmaması için çözüm önerimiz ortalama bir sabit hı hı. katsayı belirlenip bununla güncellenmesi. Hepsi bu. Bu neye göre belirlenir? Evet. Memur maaş katsayısına göre belirlenir, asgari ücrete göre belirlenir. Bir şekilde bir sabit oran belirlenir ve e, bu sorun ortadan kalkar. Hı hı. Çalışma Bakanımıza da kabine sonrası sorulmuş. O da Hazine Bakanlığı'yla çalışıyoruz. E, bu konuyu çözeceğiz demiş. Dün de Sayın Güler söyledi. Öyle gözüküyor ki bu tarih farkı e, ortadan kaldırılacak bir sistem gelecek. Dört tane daha sorun var. O sorunların da çözüm önerilerini yazdım. Hı hı. İnşallah bir faydası olur.